Kuzey Irak'tan gelen 33 tır insani yardımın 2 tırı Şanlıurfa'ya, 2 tırı Diyarbakır'a, 2 tırı Gaziantep'e, 1 tırı Malatya'ya ve 26 tırı da yine İHH aracılığıyla Suriye'ye ulaştırıldı. Kürdistan İslam Birlik Partisi Türkiye temsilcisi Lokman Baskaderi ve yardımcısı Rebin Nasrettin'den oluşan bir heyette Urfa'ya gelerek yardım tırlarını Şanlıurfa İHH'ya teslim ettiler.
Bismillahirrahmanirrahim. Em birayê weyne ji Kurdistanê, Kurdistana Iraqê em hatîne. Cemaetê Yekgirtû İslamî Kurdistanê ji bo vê karesata pir mezin li Türkiye çêbû, ev depremê zelzelê çêbûye. Me hest kir ku zelzeleka karesateka pir mezin e, ji bo wê me dest pê kir ku em kembînekê îlan bikin ji bo harîkariya xelkê xwe ji Türkiye ji Sûriye bikin.
Heyet önce Şanlıurfa İHH'ya uğrayıp Irak Kürdistan halkının taziye ve başsağlığı mesajlarını ilettiler. Baskaderi kardeş Türkiye ve Suriye halklarının deprem nedeniyle oluşan yaralarını kendi imkanları dahilinde sarmak için geldiklerini, Kürt, Türk, Arap gibi etnik ayrımları asla yapmaksızın mağdur olan tüm insanlara imkanları dahilinde yardım edeceklerini söylediler.
Rawet xwe da Rabita İnsanî û Hana û Bextewerî di rêya wan de milletê me li Zaxo ta Helebçe hemî bi hev re hatin malê xwe emanetî me kiriye harîkarî ji bo xelkê me evê nexweşî bi serê wan de hatîn û bela ev bela ev wana çêbûyî ev harîkariya me înaye wekû emanet em jî li vêre me teslîmê birayên xwe İHH kirîne.
Değerli Müslümanlar, Kuzey Irak'tan, Irak Kürdistan'ından Hana, Bextewar ve Rabıta İnsani Derneklerinin Yekgirtu eliyle gönderdiği iki tır yardımı kardeşlerimiz inceliyor. Hemen hızlıca bakıyoruz.